Bugün içi yumuşacık patates ve peynir dolgulu bir Kore krebi yapıyoruz. Hemen başlayalım. Ben beş patates kullanıyorum. Siz isterseniz bu miktarı arttıra ya da azaltabilirsiniz. Ve bir sıcak su kaynattım, haşlayacağım. Ancak bu fırında da bu işlem yapılabilir. Ben hızlı olması için yaptım. Patateslerimi dilimledim ve kaynayan suyumun içine bırakıyorum. Birazcık sert bir iniş olabilir. Sorun değil. on dakika haşlayacağız. Evet ve on dakika sonra açıyorum. Kaynayan sudan patateslerimizi alacağız. Evet, şimdi patateslerimiz haşladık. Pirinç unu kullanacağız. Şekerimiz var. Tuzumuz ve mozzarella peyniri kullanıyorum. İsterseniz kaşar peyniri de olur. Ya da eriyen daha farklı peynirler. Patateslerimizi ezdik. İyice ezdikten sonra pirinç ununu ve şekeri ekleyeceğim. Şimdi tuzumu ekliyorum. Ve benim her patates yemeğinde kullandığım zerdeçal kullanacağım. Bu daha iyi bir sarı pigment verecek ve oldukça sağlıklı bir baharat. Şimdi iyice karıştırdım. Son olarak da süt ekliyorum. Bu tamamen isteğe göre daha iyi bir kıvam alması için ekledim. Ve biraz daha karıştıracağım. Şimdi ocağımı orta ateşte açtım. Yağ da ısınana kadar biz de patateslerimizi hazırlayalım. Bu şekilde aldım bir yuvarlak. Eğer patatesiniz çok ele yapışırsa pirinç unu ekleyebilirsiniz. Ardından peyniri ekleyip kapatacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi hepsini aynı şekilde hazırladım. Isınan tavaya bırakıyorum.
Her iki tarafını da kızartıp ardından tabağa alacağım. Evet, en sonunda da servis tabağına aldım. İçi de bu şekilde gözüküyor. Sıcak tüketmenizde fayda var bunu. Şimdi böyle bir parçacık tadına bakmak için aldım. Şekerle patatesin uyumu, ardından içindeki peynir gerçekten muhteşem olmuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarifimi denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.